Açıldı.
Arkadaşlar birlikte YouTube 85 ve Thanos.
Evet arkadaşlar. Yükleniyor şu anda.
Nerede göremiyorum. Neredesin?
Benimki daha açılmadı ama arkadaşlar.
Bakıyorum, göremiyorum. Heh, şurada.
Şimdi ben söyleyeyim.
Bakın şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada.
Hangisi?
Şurada. Şurada değişik kafalı. Kafalı bak şurada üstünde duruyor. Anam! Eskiden çıkıyor abi. Abi ben İstanbul'dayım. Aha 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 aha. Abi ne olur. Abi ne olur frontman olayım. Aa.
Arkadaşlar burada kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Bak ben olabiliyorum. Ben iki kere şey olacağım. Front ay bu. Pink Guard. Oldum bile. Ananız.
Herkes 456 numara olmuş.
Yok, herkes 456 değil. Sen de baş.
Bir şey değil mi? Benim internetim mi bağlanmıyor?
Bekle. Arkadaşlar bakın şimdi. Gördüğünüz gibi bu oyunları daha önceden oynadım. Beni dinleyin. Lan o ne? Efe şuraya bak.
Ne oldu lan?
456 olsaymış 416 gelmiş.
16.
Evet. Bak. Şurada bir olmasa 5 olsa var ya. Arkadaşlar bir de isyan çıkmazsa
Ve benimki niye açılmadı?
ben konuşabilir kardeşim. Ben de orada yatağıma gideyim ya. Uykum geldi. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Anam ne oluyor? Hadi şey,
Ha bu.
Bak bu daha iyi. Hayır hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla başka bir yere katıldı kardeşim. Şu an buraya gelmiştir. Allah yanlış yere gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Allah arkadaşlar şu an hala kardeşimi bekliyorum.
Oyun başlayacak mı birazdan?
Aa bakalım.
Heh, o geldi. Geldim. Bak ben buyum. 435.
Dur lan arkandayım arkandayım. Bak şu an yanındaki benim.
Evet merhaba gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Ben bodyguard olacağım.
Ah ne oluyor? Ne oluyor?
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Nereye gireceğim? Anam!
Ben niye koşamıyorum?
Oh, son anda. Evet arkadaşlar, o oyuncu ben bodyguard'ım. Onları öldüreceğim.
Ben de 435 numarayım.
Aha.
Oyuncu 435.
Bak şuraya kardeşim, bak şimdi. Teleporting oluyor şu an. Bak şimdi şuraya tıkladığında ve bak bir şöyle gözüküyorsa yürürsün. Ama böyle yakışırsa konuşarsın.
Koşuyorsa. Kırmızı. Ben de geldim.
Evet.
Benim numaram niye 50 oldu?
Şimdi şuraya git şuraya. Aga sen neredesin ya?
Ne bileyim ya. Ben böyle bir yerdeyim. Ama
Kimse yok. O ne? Aga o ne?
finale mi geldik ya biz? Bekle bekle.
Arkadaşlar çok güzel.
Benimki de geldi.
Bak ben buradayım.
O musun sen? Beni öldürme lütfen.
Ha, o ne? Hepinize birlikte hoş geldiniz diyorum demek istiyorum. Bu ülke her 6 gün boyunca 6 farklı oyunda yer alacaktır diyor arkadaşlar.
Her ölen kişiye 1 milyon won.
Those win at 6 games well and receive and handsome cash prize.
Yani şu anda şöyle diyor. Her ölen kişiye 1 milyon won verilecektir. Son
Hayır ya bu kardeşim ne diyorsun?
kardeşim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben biliyorsunuz ben bodyguard olmayı severim.
Kırmızı ışık, yeşil ışık. 2 dakika 30 saniye mi?
Evet arkadaşlar, şu an silahımızı elimize aldık. Evet arkadaşlar, çok güzel oynuyoruz şu an.
Yeşil ışık.
Dur bakalım. Lan sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Niye kırmızı yazdı? Kim açtı hoparlör? Biri bana hile yaptı.
Hangisi hareket etti lan?
Biri bana hile yaptı.
Aha.
Green light mı dedi? Ne dedi? Bir şey diyeyim mi? Ben yürüyemiyorum.
Lan bir dur yerinde.
Yürüyemiyorum.
Koşun bak, sizi öldürmeyeceğim.
Ben niye yürüyemiyorum?
Koşun. Koşun. Koş. Koş.
Ben niye yürüyemiyorum?
Hangisi kıpırdadı? Hanginiz? Hanginiz? Vururum. Yemin ederim acımam. Vururum lan, vururum. Oğlum gel buraya.
Oğlum ne oldu? Neredesin sen? Neredesin sen? Buraya gel. 067 numara mıyım ben? Bir şey değil mi? Buraya gel. Neredesin?
Gelemiyorum. Aha paralar kiliniyor.
Neredesin?
Kıracağım sizin olsun.
Ya sen neredesin ya?
Gelemiyorsun.
Niye göremiyorum?
Arkadaşlar kardeşim gitti. Gitti gitti gitti.
Kırmızı ışık yeşil ışık oyunda hareket edemiyoruz ki. Biri benim yanıma gelsin lütfen. Neredesiniz? 067. <gasps> Nereye gideceğim ben?
Oraya gitmem gerek.
Koş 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 koş. Oh be.
Evet arkadaşlar ikinci oyundayız.
Kırmızı ışık.
Benim ölmeme hiç gerek yok. Maskemi çıkartırsam ölürüm anca. Ha, evet, aha aha aha.
Kırmızı ışık yeşil ışık oyununa.
Adama bak yapıyorum. Adama bak yapıyorum. Adama bak yapıyorum. Göremiyor beni sayemde.
Arkadaşlar bu arada şu anda da ben bir şey yapıyorum. Kırmızı ışık yeşil ışık oyununa başlıyorum. Beni orada göremediniz. Çünkü hareket edemedim orada. O yüzden kırmızı ışığa tekrar başlıyoruz.
Arkadaşlar biraz tabiti gitti.
Ne?
Hadi be acıdım çocuğu. Oğlum bu ne?
Ne oldu şimdi?
Aa, tecrübeli oyuncu. Oğlum sen beni...
Ben neredeyim bu ara? Hey, bu bizi dövüyor.
Oğlum neredesin?
Duymuyor musunuz? Bu bizi dövüyor ya. Hayır. <laughs>
Bize zarar vermeyin. Bize zarar vermeyin.
Ne olur bize zarar vermeyin. Ne olur, ne olur, ne olur.
Ölmek isteyen var mı? Adam eledim, adam eledim. Hadi sen de bitir. Hadi, hadi, hadi. Aa. Evet arkadaşlar bir kişi daha eledik.
Arkadaşlar ben de kırmızı ışık yeşil ışık oyununa başlıyorum.
Daha yeni. İsyan çıkarsa biz durduracağız anca. Hadi. Hadi bak saniye kaldı. Hadi.
Yeşil ışık.
Hadi öldürmek istemiyorum. Ne olur öldürmek istemiyorum. Hadi hadi.
Aa, adam ölmüyor. Lan? Oha. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı.
Ama ben ölmedim.
Paralar tekrar yükleniyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bak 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 bak.
Hangisiyim ya ben?
Sen yoksun şu an kanki.
Niye yokum?
Öldün ya. Exit server demek zorundasın.
Arkadaşlar ya, altı bacaklı Pentarm Rum oyununa geçtiler. Ama ben hala kırmızı ışık yeşil ışık oyunundayım. İnanabiliyor musunuz?
Hayır değil mi arkadaşlar? Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Arkadaşlar bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız artı butonundan takip etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar Efe Ateş'in de bir kanalı var. Efe Ateş yazdığında zaten en üstte çıkan 68 abonelik kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Evet.
Bütün videolarına like atın ve yorum yazın.
Evet.
O da size hediyeler versin.
Ve arkadaşlar size şimdi söylüyorum. Eğer beni bulamadıysanız kanalda böyle yılbaşı ağacına kolumu atmışım. O kanalı tıklayın ve benim videolarımı izleyin.
Ya da ben bu kanalın linkine zaten bu kanalın açıklamasına linki atacağım. Yorumlara da Efe Ateş'in kankimin yani kanki kardeşimin kanki lan neyse işte kankimin diyeyim, kanki kardeşim. Onun linkini bırakacağım kanalının. Abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yazın. Hepsine like atın. O da size hediyeler versin. Hadi koş, koş, koş. Öldürmek istemiyorum, koş. Son oyundasın, koş. Koş oğlum, koş. İstemiyorum seni öldürmek. Hadi oğlum, hadi, hadi. Aha, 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 hadi. Hadi kanki, hadi kanki. Hadi vurun da. Hadi koş, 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 koş.
Altı bacaklı pentarm buldum.
Oley. Işınlandı. Hadi be kanki, hadi be kanki. Aa. Bu kesin öldü bak. Kesin bu öldü. Peşinden vurayım.
Benim numaram 68, yanındayım ben şu an. Yok değilmişim galiba.
Evet arkadaşlar, bu kaybetti diyeceğim. Kaybetmedi galiba.
Kim?
Bu kız yapamaz ya.
4.
Aha kaybediyor. Aha.
Efendim.
Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşım gitti.
Evet arkadaşlar, şu an girebiliyor muyum? Hayır. Çok pahalı. Aha. Evet. 3 kişilik takımlar olacak. What is this? Öldürürüm ben seni. Öldürürüm ben sizi. Çıkın. Hadi hadi hadi. Kapatın kapıyı. Adam sen kaldın. Aa, eyvah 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 eyvah. Abi öldür abi. Sen neden kaçtın? İşte biri kaldı mı? Aha aha aha. Evet arkadaşlar, çok güzel oluyor arkadaşlar. İnanamayacağımız kadar. Dugule dungule. Dingi dingi duralardım çöpşida. Aha iki kişilik, bir kişilik olsaydı ne güzel olurdu. Herkes tek başına girerdi ya. Lan ne yaptınız? Siz öleceksiniz, öleceksiniz. Herkes bir kişi demiştik biz. Hadi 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 hadi. Herkes gitsin bak, öldürmek istemiyorum. Öldürmek istemiyorum. Ne olur herkes gitti mi? Şu an çok kişi değildir. Allah tamam. Allah'ım Allah'ım alırım. Tamam. Kimse ölmedi. Güzel. Anacığım, kimse ölmesin de zaten. İstemiyorum kimsenin ölmesini. Dugule dungule. Dinge dinge dura dardım çöpşida. Hadi koş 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 koş. Yine iki kişilik, herkes yetiyor. Hadi koşun koşun. Dur ben geleyim yanına, ben geleyim. Ben geleyim, iki kişi. Anacığım. Kimse kaçarı kalmadı inşallah. Öyle. Ama neden böyle oluyor lan?
Tamam, bu neden böyle oluyor arkadaşlar? Bir like için de dersin. 2 2 2 2 tamam. Oo güzel arkadaşlar. Nerede kaldı bunlar? Paralar da yükleniyor. Aferin size. Aferin size. Aferin arkadaşlar ya. Çok iyisiniz be arkadaşlar. Spring Game'de Squid Game oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Öldüreyim mi lan? O zaman bu arada baka kaldı. Aha arkadaşlar son oyundayız. Hadi bir gelin. Oğlum hadi gelin şuraya. Ay 29 saniye kaldı. Hadi. Hadi lan hadi. Hadi. Kimse ölmedi. Aferin lan size. Aferin lan size koçlarım. Bütün parayı harcadık. Tuvalete gidecek var mı lan? Bla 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 bla. Altın son oyuna geliyoruz.
O halat çekmece. Takım 1 vs takıma diyorum ben onlara. Ve tıklayacaksınız arkadaşlar. Basın lan basın, ben seni tutuyorum bak. Kaldık burada. Aşağı atlayayım bari. Aha ne oluyor lan? Takıma takım 1. 2 kişi kaldı arkadaşlar. 2 kişi kaldı. Son oyuna geldik sırada arkadaşlar. Bütün parayı o kişi alacak arkadaşlar. Çok heyecanlı. Bu tamı tamına yarım saat sürdü arkadaşlar ya. Hakim Şef'le birlikte daha video çekeceğiz. Hadi lan. Hadi. Hadi. Lan o ne? Oh, son oyuna geldik sırada. Hadi bakalım arkadaşlar, son oyunda ne yapacaklar? Ölün lan. Bıçakla onu. Ben seni tutuyorum. Bak şunu tutuyorum ben. Şunu bak şu. Kafasında bir şey var. Roket midir ne de bir şey. Öldür lan onu. Öldür lan onu. Öldür. Öl. Kaçıyor bak bir de. Mal. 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 Öldürmeyeceğim lan ben kimseyi. Tıklayayım bari ya. Basayım üstüne. Öldü mü lan? Evet arkadaşlar, kazanan dediğim gibi oldu. O roketi kaçtı ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tur daha bitirdik. Kaçtı? 2500. Gördüğünüz gibi arkadaşlar VIP'de neymiş? Robux'la herhalde. Evet, 350 Robux. Bende yok be. Sonsuza kadar da bunu almak istiyorsanız. Öyle işte. Arkadaşlar ben size arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bugün de sonra geldik. Ve son kez oldu arkadaşlar. Hepinize bay bay diyorum. 21 dakikalık videoma Efe Ateş'in videolarını da ekliyorum. Arkadaşım gitti. Uzun bir seyahati var. O yüzden arkadaşlar ona destek atın. Yorumlara ekliyorum.